Başladıkları zaman sanki bir şeyler değişiyor. Daha önceki dönemde e, dünyanın geri kalan kısmıyla aynı durumdalar. Onlardan bir farkları yok. Üstelik tarımda daha gerideler. Madende falan önde olsalar da arkadaşlar e, tarımsal üretimde daha gerideler. E, fakat at konusunda e, at e, tarihi değiştiren bir etmen. E, buradan yayıldı. At da araba da. Her ikisi de e, bu bölgeden, Orta Avrasya bölgesinden doğuya, batıya, güneye doğru yayıldı. Biz bu bölgede tarihi değiştiren şeyin at olmasının daha uygun olabileceğini sanıyoruz. Şimdi üç binlerde milattan önce Tunç Çağı başladı. Ama ben e, şimdi milattan önce üç bin yedi yüz elliden milattan sonra milattan önce iki bin dört yüze doğru uzanan artık Afanasyevo kültürüne baktığımda Bronz Çağı'nın öncesi ve sonrasını da e, kapsıyor. Her iki kısmını da e, bu kültürde bir kesinti yok. E, esas Avrasya'nın e, en eski ve uzun kültürü. E, hayatlarında ne değişmiş? E, çok fazla bir değişiklik, değişiklik yok. Ama Afanasyevo ile öncesini ben kıyasladığımda arkadaşlar, e, Botay, Afanasyevo ve o eski kültürlerin öncesiyle kıyasladığımda büyük bir değişiklik var. Ney bu değişiklik? Ne oldu da e, orada hayat değişti, bu kültürler ortaya çıkmaya başladı. Daha geniş alanda e, etnokültürel e, e, bilinç ortaya çıktı. Arkadaşlar binlerce kilometre alana yayılmış e, kültürlerden bahsediyoruz. Bu e, iletişim imkanlarını, hareket imkanlarını gösterir. Dünyanın başka yerlerinde bu e, birkaç yüz kilometre en fazla var ise çok geniş bir bölge diyor. Ama Avrasya'da kıta büyüklüğünde kültürlerden bahsediyoruz. Demek ki iletişim, insanların birbiriyle ilişkisi buralarda çok güçlü. Bu ne sayesinde oldu? At sayesinde. Bu yüzden ben e, burada düşünüyoruz kendimiz, e, e, değerlendiriyoruz konuyu arkadaşlar. E, atın bir hamasi duygu içinde değil hiçbir şekilde. At e, işte Türk'ün yoldaşıdır. Bunları bırakalım arkadaşlar. Gerçekçi bilimsel bir e, bakışla inceleyelim. <clears throat> E, atın iletişim imkanlarını hızlandırması, geniş alanları birbirine bağlayabilmesi noktasında ata binmenin daha doğrusu e, bir Devrim yaptığını, oluşturduğunu ve eski hayat ile yeni hayat arasında bariz bir fark oluşturduğunu görüyoruz. Bunu tunçun, tunçun kullanmaya başlaması veya daha önce bakırın kullanılmaya başlaması yapmıyor arkadaşlar. Ee, olsaydı bunlar münferit kalacaktı. Fakat dünyanın başka yerlerine nazaran Avrasya'da iletişim imkanlarının çok geniş olması ve buralarda kent devleti değil, e, kentlerde devlet kurulması normaldir. Her bir muhtar bir devlet oluyor her bir köyde. Bu normal bir süreçtir e, arkadaşlar. <laughs> Ama Avrasya'daki devlet öyle bir şey değildir. Bu e, yerleşik sınırları belli bir yapının e, üzerine doğal olarak e, ilk insandan beri birisi yönetici olacaktır. E, buna devlet demek kolay. Kolaysa gelin Avrasya bölgesindeki yapıyı e, bir merkez etrafında teşkilandırarak e, devlete geçin. İşte e, buna doğru atımlar, adımlar atıldığı için, yani sosyal teşkilatlanma noktasında da büyük adımlar atıldığı için ve bu noktada başka türlü yaya olarak, yaya bir dünyada bu mümkün olmayacağı için atın bir devrim yaptığını burada düşünebiliriz, beyan edebiliriz. Atlı dönem. Arkadaşlar uyarmıştık daha birkaç hafta önceki Bozkır Savaşçılığı dersinde at ile, ata binmek ile atlı savaşçının ayrı şeyler olduğunu, kronolojilerinin çok farklı olduğunu söylemiştik. Hatta daha önce uzunca bir süre Bozkırlıların da savaş arabaları kullandıklarını ama en sonunda çok yakın bir dönemde milattan önce bin yılı civarında, yani günümüzden üç bin sene önce arkadaşlar <coughs> ancak atlı savaşçılık dönemine geçtiklerini görüyoruz. Halbuki e, e, günümüzden üç bin sene önce atlı savaşçılar başladı ama günümüzden belki altı bin beş yüz yedi bin sene önce insanlar atı evcilleştirdi, kullanmaya başladılar, binmeye başladılar. E, belki ha daha önceden de e, Avrasya'daki biz pantolonların tarihlemesine baktığımızda atlı savaşçılığa geçişten önce de insanların pantolon kullandıklarını biliyoruz. Ama milattan önce iki binden öteye şimdilik bir verimiz yok. Belki vardı. Fakat atın üzerinde e, o, o çok rahat değilseniz e, çıplak halde e, pantolon e, e, henüz icat edilmediyse e, başka türlü de zaten entari etek bilmem ne giyerek e, atın üzerinde manevra yapamazsınız. E, E, dolayısıyla uzunca bir dönem atı böyle çok o, yorucu olmayan bir şekilde belki üzerine bir şeyler koyarak e, bindiler ama e, uzunca bir süre ata bindiler. Fakat atı e, sadece belki bin yıl boyunca, bin küsur yıl boyunca savaş arabalarına çektirdiler. E, savaş arabalarını ata çektirdiler. Ama onun dışında süvari olmadılar arkadaşlar. Süvari oluşları yakın bir dönemdedir. Milattan önce bin yılına doğru gelmemiz gerekiyor. E, o zaman ben e, Bozkır'daki e, yapının, e, hayat tarzının büyük ölçüde at ile değiştiğini düşünmek e, zorunda kalıyorum. Tarımsal üretim veya madenden ziyade e, ata geçişle birlikte bir şeylerin değiştiğini ve yine atla ilgili bir gelişmeyle yepyeni bir döneme geçildiğini görüyoruz. Yine geçtiğimiz derslerde biz bunu konuşmuştuk. Neydi? Milattan önce bin yılına doğru, doğru gelirken birkaç tane böyle devrimsi teknolojik gelişmeyle birlikte e, arkadaşlar e, hem hayat tarzlarında hem savaşçılıkta hem teknolojilerinde yeni bir çağa girdiklerini söylemiştik. Zaten onun ardından da İskit Saka çağı başlar. E, tarihi bildiğimiz dönemi başlar e, Avrasya'nın. Neydi? Milattan önce bine doğru geliyoruz. Demir çağı başlıyor. Ama daha önceki dönemlerde de biz demirden aletlerini biliyoruz. E, Karasuk çağının erken dönemlerinde falan da e, demir e, ürünleri var. Fakat pik demir ne işe yarar? Yani pik demirden hiçbir şey yapamazsınız. E, çeliğin hakkını vermedikten sonra demir çağına geçtik dememeli arkadaşlar. Bunlar dünyada <coughs> hem en erken gidenler, demir çağına en erken girenler, hem de en erken dönemde arkadaşlar demiri geliştirip çelik ürünlerini en güzel şekilde üreten ve kullananlar olarak dikkatimizi çekiyorlar. Beri taraftan arkadaşlar kuraklaşmanın sürekli artması, tarımsal alanın, tarım yapılabilir daha doğrusu alanın sürekli daralması gibi sebeplerle göçebelik dersini hatırlarsanız artık uzun mesafeli çobanlıktan milattan önce işte dokuzuncu dokuz yüzlü yıllara geldiğimizde artık uzun mesafeli çobanlıktan tam göçebeliğe geçiş e, yapıldığını görüyoruz. E, iki bu. Demire geçtiler, daha doğrusu çeliğe geçtiler, tam göçebeliğe geçtiler. Ha göçebeliğe geçebilmek için e, neyi beklediler? E, gerekli teknolojik donanım, e, çelik ve keçe e, gerekliydi. Keçenin yapımını biliyor e, olmalıydılar. Öbür türlü tam göçebeliğin neden e, mümkün olmadığını söylemiştik. E, ve arkadaşlar e, pantolonları var, güzel e, E, çelik silahları var, çok o, uzun mesafeli okları var. E, hareketliler, sürekli atın üzerinde yaşıyorlar, tam göçebeliğe geçtiler. Bu ortamda arkadaşlar, e, ha, beri taraftan hala demiri tabii ki göçebe oldular diyerekten e, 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 demir atölyeleri kapanmadı. Demiri çok mebzul miktarda kullanıyorlar. E, arkadaşlar o, o hayat tarzı itibariyle yine savaşçılık dersimize gönderme yapıyorum. Hayat tarzı itibariyle o süper insan, kendini çok iyi yetiştirmiş olan o komando insanı ortaya çıkmaya başladı. Çok hareketli hayatı sürdürebilmek için kendini çok iyi yetiştirmiş olması gereken, başka türlü hayatta kalamayacak olan insan tipi yetişmeye başladı. Ve bu insanla birlikte arkadaşlar daha önce e, e, mesafeler konusunda insanın algısı çok farklı iken şimdi rüzgara denk bir hızla hareket eden, rüzgar gibi hareket eden, bunu eski <laughs> dönemlerin değil mi onları tarif eden kaynaklarında, eski edebiyatlarda buluyoruz. Artık rüzgar hızıyla hareket eden insanlar ortaya çıkmaya başladı. <coughs> Savaşı e, tamamen değiştirdiler. Ama ondan öte, öte e, arkadaşlar e, devleti e, değiştirdiler. Devlet e, anlayışı e, değişti. Dünyanın e, başka yerlerine göre daha yakın mesafeli, yaya olarak gidilebilir mesafelere hakimiyet kurmaya falan çalışırken veya işte ki e, vaka e, o e, hareketlilik meselesini çözmüş olsanız bile e, Ege örneğinde e, değil mi arkadaşlar? Milattan önce bin iki yüzlerdeki Truva'dan bahsediyoruz. Bütün Yunan kentlerinin, İyon kentlerinin bir araya geldiği e, denizde o <coughs> mesele çözülüyor. Ama hiçbir zaman <coughs> hiç ama hiçbir zaman bakın Türk Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanıncaya kadar Yunanların bir devleti olmadı. Birleşik bir devleti olmadı. O kent devletinden daha geniş bir devlet aşamasına hiçbir zaman geçemediler. E, kolaylıkla Roma idaresine düştüler ama işte kültürel olarak Roma'yı Yunanlaş, Grekleştirdiler e, yedinci yüzyılda e, da daha kendini göstermek üzere. E, arkadaşlar oralarda çünkü evet felsefe gelişmiş vesaire vesaire, e, maddi kültür çok ileride ama e, devlet seviyesinde Bir e, Yunan devletini görmüyoruz. Kent devletleri olarak kaldılar ve her devletin kendi kolonisinin olduğu, e, sömürgesinin olduğu bir e, yapı olarak e, kaldılar bunlar. Ha, o ayrı e, mesele tartışılır ama Bozkır'da böyle bir e, durum yok. Orada insanlar, kentler değil de dediğim gibi sınırı belli olan bir yapının içinde birisi doğal olarak en güçlüsü veya en tercih edileni, en karizmalısı doğal olarak önder seçilecektir. Daha ilk insandan itibaren eğer e, izlersek devletin kökleri nerede? Devletin kökü ilk insandadır diyeceğiz. Fakat e, değil, Avrasya'da durum çok farklı. Avrasya'da devletin kökleri iletişim imkanlarıyla ilgilidir. Tabii ki zihniyetle, algıyla orada yerleşmiş olan etnik konik e, şemanın e, siyasete yansıması var. Ama bunun siyasete yansıyabilmesi için biz e, neyi beklemeliyiz? O toplumsal hareketlilik, e, o mesafe algısının e, genişlemesi, e, gözümüzde büyümemesi. E, şimdi yaya bir insan şuradan Nif Dağı'nın ötesine e, gitmeyi e, bir gün, iki gün git gel, iki günlük iş olarak e, görecektir. Ama biz e, bugün e, çok işte e, bir kahvaltıya gidip e, geliyoruz çok rahat bir şekilde mevcut şartlarda. Atlı bir insan bizim kadar araba ile tünelden geçerek tabii bu kadar rahat olmasa bile atlı bir insanda yaya bir insana göre karşılaştırılamayacak derecede daha hızlı olarak oraya gidecek ve gelecektir. Birkaç saati geçmemek üzere hiçbir zaman bu iki güne ulaşmayacaktır. Arkadaşlar, mesafe algısının değişmesiyle ilgilidir Avrasya'daki devlet. O zaman milattan önce bin yılı civarı itibariyle Avrasya yeni bir döneme giriyor. Bildiğimiz göçebe teknolojisini yakından tanıdığımız göçebe insan ve onun siyasi yapılanması, devlet yapılanması ortaya çıkıyor. Tuhaf bir şekilde arkadaşlar bu yapı Orta Asya'da Sakalar, Sarmatlar, Hunlar, Avarlar, Cuancuanlar, Siyempiler derken Göktürkler, Uygurlar, değişen bir şey görüyor muyuz bunları sayarken? Artık şu dönemde çok büyük bir değişiklik var. Uygurlar, e, Kimekler, Kıpçaklar, Erken Oğuzlar, değişen bir şey görmüyoruz. E, İslamlaşma, İslamlaşma Ne zaman, hangi dönemi esas alacağız? E, güney kısmı itibariyle tamam ama Avrasya'nın geneli için ne diyeceğiz biz? E, Kıpçak döneminde henüz e, yani Karahanlar Müslüman oldu, Bulgar Müslüman oldu ama Bozkır'ın çok geniş bir alanı daha e, İslam'la tanışmadı. Oğuzlar e, falan tanışmamıştı. İslamlaşmanın da bir kronolojisini koyamayacağız. Koyduğumuz zaman da şimdi Müslüman oldular, artık eskisi gibi değil Bozkır'da hayat. Yok, öyle bir şey yok. Hayat eskisi gibi devam ediyor. Şartlar, daha doğrusu düzen, kurulu düzen, statüko eskisi gibi devam ediyor. İslam'ı isterse bütün Bozkır kabul etmiş olsun arkadaşlar. Çok büyük bir değişiklik yok hayatta onunla, İslam'la birlikte. Ee, ve dediğim gibi keskin bir şekilde bir e, tarihlemesini de yapamıyoruz. Çünkü e, evet belli yerlerde e, İslam'a geçiş için kitlesel geçişi onuncu yüzyılla koyuyoruz da e, daha çok daha geniş bir e, Kıpçak dünyası için bunu söyleyemiyoruz henüz. O zaman e, ne yapacağız? Ee, biraz daha bekleyeceğiz. Yani ne oldu da o Köktürk, Uygur, Kıpçak, Kuman çağlarındaki yapı artık eskisi gibi değil. Arkadaşlar burada sanırım herkes bu konuda hemfikir. Ta Barthold dahi o en meşhur eserini yazarken onu başlığını öyle koymuş. Moğol istilasının arkadaşlar Avrasya'da eski dönemi tamamen kapattığını, bu teknolojik, bu ideolojik vesaire noktada olmasa bile Moğol istilasının eski çağları tamamen kapattığını ve kendi dönemini başlattığını görüyoruz. Ondan sonraki dönem tamamen bu Osmanlı'yı da etkilemiştir, tabii ki Selçuklu'yu da etkilemiştir, bütün dünyayı etkilemiştir. Ondan sonraki dönem arkadaşlar tamamen Moğol devletinin varislerinin tarihi olarak karşımıza çıkıyor ve e, onların izinde tekrar e, aradan zaman geçip eski Bozkır'ın etnik şablonları ortaya çıktığında, yani Bozkır'da yeni uluslar ortaya çıkmaya başladığında, ki bu da çok önemli arkadaşlar. Eskiden e, şunlar vardı, şunlar vardı, şunlar vardı diyoruz. Sonra bu halklar yok ortada. Sonra yeni halklar karşımıza çıkıyor. Özbekler çıkıyor, e, e, Kazaklar çıkıyor. Bunlar eski Tatar halkı çıkıyor. E, Tatar ismini taşıyan. Tabii ki e, daha doğrusu isimler değişiyor. İnsanlar e, aynı devam ediyor da e, etnik şablonları da etkilemiş. E, sadece siyasi yapıyı değil, etnik teşkilatlanmayı da e, etkilemiş. O zaman arkadaşlar biz milattan önce binden Milattan sonra ne zaman diyelim bin iki yüz yirmi mi? Artık Maveraünnehri'deyim, bin iki yüz on sekizde Cengiz Han gelmişti. İki yılda bitirdiler. E, artık e, bin iki yüz yirmi kabaca deyip ondan sonra çünkü artık e, Orta Asya'nın tamamında e, Moğol hakimiyeti yerleşmiş, kendini göstermiş oluyor. Hatta Orta Doğu'da. E, <coughs> Biz bu dönemde e, bu ikisinin arasında arkadaşlar her şeyin yaklaşık aynı olduğunu, aktörlerin değiştiğini ama sahnenin aynı olduğunu, hayatın aynı olduğunu, Hunların yerine Avar, Avar'ın yerine Göktürk, Göktürk'ün yerine Uygur. Ama sahne aynı, hayat aynı, değişen bir şey yok. O zaman e, bir dönemi var. Buna e, eski dönemi, Avrasya'nın eski dönemi e, demek. Klasik kelimesini kullanmak istemiyorum ama illa kullanacaksak klasik Avrasya tarihi olarak bunu nitelemek e, daha doğru olacaktır bence. E, bu dönem arkadaşlar Avrasya'da işte e, iki bin iki yüz yıl kadar bir dönemi kapsayan uzunca bir klasik dönem. Bu yüzden e, e, daha durağan bir yapısının, her ne kadar bozkır insanı çok hareketli olsa da sahne çok değişmediği için, daha doğrusu biz bu filmi izlemiştik daha önce dedirttiği için arkadaşlar tarih, e, bu hareketli insanların tarihi bir tezat olarak, durağan bir yapı olarak e, görülüyor e, Avrasya tarihçiliğinde. Haklıdır da e, bunu e, bu şekilde değerlendiren bilim adamları haksız e, değiller. E, e, bu şekilde demek ki e, eski taş devri, at çağı, ha bunu kabul ederler etmezler. Herkesin kendi fikri vardır. Başka şeyler sunarlar ki sunuyorlar da daha çok tabii ki dünyanın geri kalanına bakarak maden ve teknoloji merkezli olarak sunuyorlar. Ama taş devri, eski taş ve yeni taş olmak üzere at devri, eski veya klasik bozkır devri. Bu eski devir, bu klasik devir Cengiz Han, Cengiz Han'ın Orta Asya fütuhatını tamamladığı dönemlere kadar geliyor. Ondan sonra, Cengiz'den sonraki dönemde artık dediğimiz gibi farklı. Farklı ama kendi içinde peki ondan sonraki dönemde değişen ne? Arkadaşlar uzunca bir süre Cengiz oğullarının iktidar mücadeleleri Cengiz ardılı devletlerin tarihi olarak bu sürdü. Her yerde farklı oldu. İdil boyu farklı, <laughs> Batı Türkistan farklı, Doğu Türkistan, <laughs> Moğolistan daha farklı oldu. Ama sonuçta yine Durağan ve alışık olduğumuz bir Cengizliler tarihi, Cengiz Ardılları tarihi. sekiz asra yakın, en son e, en kenarda kalan, uzakta kalan Buhara Emirliği'nin bin dokuz yüz yirmi ikide Bolşeviklerce e, düşürülmesinden sonra bu tamamen <coughs> kapanmış oluyor ve e, ne diyoruz? E, ancak Rusların gelişi, buna Bolşevik ihtilali demek doğru değil. E, belki e, her yerinde, İdil boylarında daha farklı ama Kazak Bozkırı'nda on sekizinci yüzyılda, e, Türkmenlerde ve Özbeklerde e, on dokuzuncu yüzyılda e, Rus idaresinin e, gelişi, Orta Asya'ya girişi, bunu öncesi ve sonrasıyla belki on sekizinci ama on yedinci yüzyıl başlarında da bütün Sibirya'yı ele geçiriyorlar. Ee, e, arkadaşlar dünyadaki yakın çağın e, e, berisi. E, şimdi biz eğer e, Kazan Hanlığı düştü fakat beri tarafta Türkistan'da Kazak hanlıklar, Özbek hanlıkları varlığını devam ettiriyor, gayet güçlü. Bir başlangıç noktası, sürecin başladığı yerlere Rus ilerlemesinin başlamasını tamam tayin ederiz, e, e, görürüz, şu noktadan başlatırız ama konu Rus ilerlemesinin başlaması değil. Bir külliye Orta Asya'da bir şeylerin değişmesi. Bu arkadaşlar ancak e, bence e, Rusların e, İdil boyunu almalarından, hatta Sibirya'yı, Sibir Hanlığı'nı almalarından ziyade on sekizinci yüzyıl ile birlikte önce Küçük Cüz'de başlayarak e, Kazakların e, bazen kendi istekleri